beş Kasım iki bin yirmi bir. TCELL ile ilgili Ak Yatırım'ın günlük bülteninden notlar. TCELL, iki bin yirmi bir yılı üçüncü çeyrekte, beklentilerin üzerinde yıllık yüzde on sekiz artışla bir virgül kırk üç milyar T L net kar açıkladı. Ak Yatırım beklentisi bir milyar iki yüz seksen milyon, piyasa beklentisi bir milyar iki yüz elli milyondu. Beklentimizin altında kalan net finansal giderler, net kar beklentimizdeki sapmanın temel sebebi oldu. iki bin yirmi bir yılı üçüncü çeyrekte FAVÖK, beklentilere büyük ölçüde paralel yıllık yüzde on dokuz artışla dört milyar otuz milyon T L oldu. Ak Yatırım beklentisi dört milyar dokuz yüz otuz milyon, piyasa beklentisi dört milyar dokuz yüz elli milyondu. FAVÖK marjı, büyük ölçüde pazarlama giderlerindeki normalleşme neticesinde yıllık bir nokta üç puan gerileyerek yüzde kırk üç virgül bir oldu. TCELL, mobil tarafta güçlü abone artışını bu çeyrekte sürdürdü ve bir nokta bir milyon yeni müşteri kazanımı gerçekleştirdi. Son dört çeyrekte net mobil abone artışı yaklaşık iki virgül beş milyon oldu. Abone başına gelir artışı ise görece zayıf, yıllık yüzde on bir virgül dörtlük artış gösterdi. Revize iki bin yirmi bir hedefleri. TCELL, yüzde yirmi civarında gelir artışı, yaklaşık on dört virgül beş milyar T L FAVÖK ve yüzde yirmi bir operasyonel yatırım harcaması, satış oranı öngörüyor. Kur hareketine karşın yatırım harcamalarının önceki hedeflerin alt bandına çekilmesini olumlu buluyoruz. Şirket önümüzdeki yıl içinde bu oranın üzerinde bir yatırım harcaması öngörmüyor. Yorum ve değerleme. Sonuçlara piyasa tepkisinin iki bin yirmi bir beklentilerindeki olumlu revizyon ve beklentilerin üzerinde gelen net kar nedeniyle olumlu olmasını bekliyoruz. TCELL için on iki aylık hedef fiyatımızı, hedeflerde yukarı yönlü revizyon ve beklentimizin oldukça üzerinde gelen abone kazanımı sonrası güncelledik. Şirket için hedef fiyatımızı yirmi T L bir kuruştan yirmi bir buçuk T L'ye revize ediyoruz. Endeksin üzerinde getiri tavsiyemizi koruyoruz. Yasal uyarı. Sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Şirket haberlerini takip etmek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.